Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun bir aradan sonra 4-5 günün veya bayramın ardından sonra Minecraft'a devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Minecraft'ın biliyorsunuz 14.0 sürümünü sildim. Yani bilmiyorsunuz, şimdi bir öğrendiniz. Bu sürümü sildim ve ben 1.0 1.1.1.1. Sürümünü indirdim ve Türkçe arkadaşlar. Pocket Edition gördüğünüz gibi burada. Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Hunger Games'e gireceğiz. Ve gördüğünüz gibi skinimi de değiştirdim. Şöyle Türk yaptım. Güzel oldu. Ve hemen arkadaşlar Hunger Games'e giriyoruz. Biliyorsunuz zaten girişini. sg.lbsg.net bilmeyenler vardır ya da yoktur. Bir şey diyemem kesin. Bugün arkadaşlar Hunger Games'e gireceğiz. Benim tablet arkadaşlar hoparlörüne elimi değdirmemeye çalışacağım. Ondan dolayı birazcık kötü oynayabilirim. Şimdi arkadaşlar burada girmeye çalışanlar var. Şuna hemen bir girelim soloya. Ve arkadaşlar daha fazla böyle sg.lbsg.net oynamamı istiyorsanız aşağıdan videoyu likelamayı ve yorumlar kısmına kendi fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Şimdi nereye geldik bakalım. YouTube Arda, orada biri var. Türk olan diyor. Şöyle videodayım ben yazayım. Dur, videodayım. Ben Türk'üm. Takım olak. Tamam. Yani team olacağız inşallah arkadaşlar şey yaparsa arkadaşlar. Tamam dedi. Şöyle. Dur, evet diyelim. Evet. Kanalın adı Minecraft Delileri Oyunda. Dur. Lobiye yazdım. Gelince kanalı Allah. Kaç kaç kardeş kaç, burada her şeyi sömürdüler. Beyler tablette fazla iyi değilim oyunda. Ama şurada bir eleman var. İnşallah item yoktur adamda. Yok abi, item var ya. Direkt alsam mı acaba?
Şöyle arkadaşlar hemen bir itemlerimizi alalım. Aha, dalıyoruz. Allah'a. Arkadaşlar dediğim gibi fazla iyi oynayamıyorum çünkü tabletten oynuyorum. Ha, Wolverine. Tabi bunlar arkadaşlar bilmiyorum, fake herhalde bunlar. Fake oğlum, fake bunlar. Gerçek olur mu? Wolverine Pocket Edition mi oynadı? Belki oynamıştır, bilmiyorum. Neyse. Bakalım nerede? O arkadaş daha ölmemiş. Bakayım bir. Baba falan var da. Neyse bir daha girelim arkadaşlar. Şöyle tamam. Takımlı arkadaşlar bu. Ben neyim? Panda. Dur videoya adayım yazayım da bunlar da şey şimdi gaza falan gelirler. Odayım. Tamam arkadaşlar. Yazdık. Görünmüyor lan. Yazılar görünmüyor. Tamam. 30 saniye kaldı. Atahan. Bu Türk mü? Şaşırdım şimdi. Atakan mı Atahan mı? Türktür herhalde ya. Bilmiyorum. Böyle arkadaşlar lobiye böyle başladıktan sonra insanlara böyle sohbet falan etmek güzel yani. Can sıkıntısını alıyor en azından. Böyle ben de biraz rahat edeyim tablette ya. Bir başladık. Arkadaşlar ben hemen şuradan gideceğim, gideceğim, gideceğim. Burada arkadaşlar benim bildiğim yerler var. Yani şimdi düşüncesiz olarak gidiyor falan derseniz yok arkadaşlar, ben düşünceli gidiyorum. Bu haritada ben birkaç kez oynadım. sg.lbsg.net serverlarında arkadaşlar artık yani 2017 yılında 1.0.0 sürümlerinin üstünde veya o sürümde oynamanız lazım. Öyle. Şimdi benim burada bildiğim sandık vardı. Nerede? Ben buraya çok geldim lan. Ha, şurada bir şey olması lazımdı. Aynen, ev var. Tam görmedim. Bazen harita yüklenmiyor. Göremiyorum. Şu evleri bir yağmalayalım bakalım. Şimdi burada bir şey var mı? Bir halt yok. Üst kata gidelim. Daha inşallah bir şey vardır ya. Boşuna gelmemişiz. Şu arkasında bir şey vardı şimdi. Üşengeçlik. Yok yok yok. Hiçbir şey yok. Şu itemsiz arkadaşlar. Lanet girsin ya. Şuraya atlayabilir miyim? Atlarım atlarım. Fake'e bak ya. Fake'e bak ya. Çok kötü oynuyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın siz de. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar tablette hoparlöre eğer elim gelirse yani ses kötü çıkıyor ve kalite düşüyor. Yani videodaki kalite düşüyor. O yüzden ben sizin için birazcık yani kötü oynamış sayılıyorum burada. Bu evler ya item çıksın, o kadar ev yapmışsınız. İnsanlar buraya boşuna mı giriyor?
Abi sandık haricinde her şey yok. Böyle bir şey olamaz. Abi sandık haricinde bir halt yok. Her şey var işte. Ne haltı? Abi fakirleştik iyicene. Abi burada bir şey olur demiştim ya. Neyse arkadaşlar, ya da şöyle yaparız. İtemsiz olarak deathmatch'e kalırız. Yani öyle düşünüyorum. Düşünüyorum. Yapmak istiyorum. Aha sandık. Allah'ım ne olur zırh çıksın. Yok bunlar da yeter yeter ya yeter. Lapis alalım. Şunu alalım. Pastayı bir koyup yiyelim ya. Ya da dur şöyle yapalım. Şöyle. Pasta şurada dursun. Stick şurada yok. Stick nereye dursun? Stick durmasına gerek yok ki. Buraya biri gelmez herhalde. Lootladık çünkü burayı. Yedik burayı yedik. Bize afiyet olsun. Yok ben yine oraya düşmeyeceğim. Şuraları aç. Lan aç. Heh, tamam. Yukarıda hiçbir şey yok sanırım. Ben yukarılara artık bakmayacağım ama şimdi bakmadığım son evde bir bakmıyorum. Bir de item çıkıyormuş. Başka biri alıyormuş. Vallahi billahi küfür ederim. Arkadaşlar ben kırmızı takımdanım bu arada. Dikkat ettiyseniz T 2 nokta kırmızı. Aha bak ya aşağıda sandık çıktı. Oh diamond tamam. Dur. Abi çaylak şansı hayatta kalacağız diye düşünüyorum. <clears throat> Hayatta kalacağız diye düşünüyorum. Şimdi bakalım bende ne var? Şu keki at. Keki şuraya koy. Tamam okey. Şu an arkadaşlar kırmızı yeşil takımdan yani siz isterseniz bakın, ben azıcık bakıyorum çünkü konsantre olmam lazım. Başka orada var, orada var, orada var. Tamam buraya gelen yok sanırım. Şanslıyız. Şanslı. Lucky boys. Lucky boy ama siz de izlediğiniz için eğer izliyorsanız Lucky boy oluyoruz arkadaşlar. Lucky. Aha sandık. Haydi Allah'ım. Of. Tamam arkadaşlar. Birazcık olsun güçlendik yani. Emeğimizin karşılığını alıyoruz. Böyle bütün evlere girdik. Evlere girdik yani onlar bize giremedi. <laughs> Neyse. Çok soğuk espriler yapıyorum. Lanet olsun esprilere. Şimdi kaç dakika kaldı? Bir dakika bakamadım. 4 dakika kalmış arkadaşlar. Şunu silelim hemen. Tablette yer azalıyor arkadaşlar. Bayağı oyun falan var. Aa dur. Bir dakika yerde sandık. Oo dur bir dakika yerlerde olabilir. Dur biz bu detaya dikkat etmedik. Tamam neyse şimdi kesin çatışma vardır. Aha. 3 kişiyiz. Şu yeşilli arkadaş da bayağı şanslı.
Arkadaşlar bu arada sg.lbsg.net serverlarına hep giremeyebilirim isteseniz de. Kusura bakmayın çünkü bizim evde internet yok. Ve bir dakika biz bundan aldık herhalde. Neyse alalım yine. Çünkü arkadaşlar ben evimde internet yok. Ben gittiğim yerlerde böyle çekiyorum videoları, sessiz sakin alanda. Şu an sabahın kaçı? Sabahın 9.30'u. Tam 9.30'dan güzel denk geldik. Allah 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 Allah. Şurada merdiven vardı. Hani neyse karaya yakınmışız arkadaşlar. Güzel. Video kaç dakika oldu göremiyorum arkadaşlar. Çünkü Mobizen'den çekiyorum ve bunu da söylemiş olayım. Aha abi blue takım. Vallahi hayret ettim. İyi ve şu yeşilli arkadaş kesin bir yerde saklandı. Çünkü benim bildiğim oyuncular öyle eğer güçsüzse veya çaresizse bir yere dikilir. Yani eğilir. Bunu ben de yapıyorum ki malum. Öyle yapar deathmatch'e, yani ölüm maçına kadar bekler. Vallahi iki kişi kaldık. Ha, bizim salaklar kaçmıyor ki. Tek ben ve arkadaş kaldı. Blue takım mı olaydım ki? Kırmızı oldum da ben neyse. Ha, Allah yolumuzu açık etsin, şans versin diyeyim. Ne diyeyim abi. Diyecek laf da bulamıyorum. Şurası sanırım map'in sonuydu. Ben burada bir sandık mı lan o? Aha sandık. Aha abi ben burayı biliyorum. Aha abi. Arkadaşlar zengin olduk. Ben burayı biliyorum abi. Abi burada bir tane bana diamond çıkmış mıydı? Ha, lootlamış pislikler. Tabii hepsini almışlardır. Ha, içeride adam var mı? Gerek. Gerek ya. Boşver. Varsa da Allah sonumuzu hayır eder. İnşallah Allah'tan başka kimseye sığınamam. Şu kazma verirlerdi de şu diamondları bir sömüreydik. Ha şurada var. O salak bunu görün. Da bu alınmıyor ki arkadaşlar, şu alınmıyor mu? Bir dakika. Belki alırız ya bir dakika. Şu aynen alabiliriz. Yandan açılıyor benim bildiğim sandıklar. Bekle. Ha, şöyle. Abi yok. Burada açılmıyorsa bunu niye buraya koydunuz? Saçma yani, saçma. Saçma. Aha dur, açlık hayvan gibi azalmış. Nasıl hala bir dakika biz hızlı koşabiliyoruz mu? Yok. Bu açlıktan gideceğim. Dur ye ye. Ye dur şunlardan ye şunlardan. Abi ben de niye bu kadar yavaş koşuyorum? Ben kendim hızlı koşuyor sanıyorum arkadaşlar. Oyuna kadar kendimi kaptırdıysam. Buradaki sandıkların hepsini yemişlerdir herhalde. Burada vardı la. Burada bir sandık vardı. Bunlar rayları mı kırmış? Ha, şurada. Ha, salak mı görememiş. Tamam. Tamam arkadaşlar. Yemeklerimizi birazcık Çabuk kullanım menüsüne, yani şu envanterin ön kısmına koyayım şöyle. Hı, tamam. Tamam, biz deathmatch'te kesin öldürürüz. Çünkü ben hep deathmatch'te geberiyorum. Ama ikinci falan oluyorum. Bir keresinde ikinci olmuştum. Birinci olmaya arkadaşlar gözüm o kadar tutmuştu ki vallahi billahi ağlayacaktım az daha birinci olamadım diye. Şunu görmüştür herhalde, bu kadar salak değildir. Yani bu eğer blue takımsa. Yok, blue takımmış sanırım. Kim aldıysa alsın, umurumda değil. Ben alamadıktan sonra. <laughs> Şey abi. Aha başlıyoruz arkadaşlar. Hayır, başladık. Aha sıçtım ağzına. Abi bayağı güçlenmişler lan. Of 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 of. Aga gebereceğim. Aga ben kırmızıyım. Lanet. Lanet. Abi. Abi. Kırmızı arkadaş da fazla dayanamadı lan. Yazık. Bana da yazık. Hepimize yazıklar olsun. Ah hadi kaçalım. Guest arkadaşlar, yazanlar bilmiyor olabilir. Şey, misafir. Ya, bilmeyen yoktur herhalde arkadaşlar. İngilizce dünya, Türkiye'nin her yerinde girdi. Neyse tamam. Neyse arkadaşlar, şöyle bir videoyu bitirelim. Ben ayarlardan bir şöyle yapayım. Bunu da silelim. Tamam. Hemen tamam arkadaşlar, bir dakika. Ha, şurada kardeşim. Neyse arkadaşlar, bir dakika, nerede lan? Profil, dokuma, kumanda. Bu ayarlarda arkadaşlar gıcık oldum. Video, heh, aynen videodaydı. Aman neyse. Neyse ne. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız son 3-4 günde falan. Yani son 3-4 gün dedim, yani YouTube kanalını kapatmıyorum. Uzun zamandan beri video gelmiyordu. Ben de çekeyim dedim. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. İyi bakın bak kendinize. Nerede lan?